Gençler geçin şöyle fotoğraf çekeyim size. Oraya değil aşkım, şuraya geçin. Gel. Onlar enerji atmakla meşgul.
Elmira'nın yanında dur. Koş. Ya suyucu. Şimdi ben de sana suyacağım, göreceksin gününü.
Geç şöyle. Geç şöyle. <laughs>
Acıttı mı canını?
Benim Miki. Allah Allah. Niye ben ne istiyorsun sadece? Evet arkadaşlar, keyifleri bitirdik. Şimdi evimize gidiyoruz. Programımızı da bitirdik bugün. Her şeyleri bitirdik. Keyifler de bitti Volkan'ım. Yakışıklığım.
Üç saat. Üç saat.
Şirin. Şirin. Evet. Artık çocukların uykusu.
Yok açılmıyor, anahtarı unutmuşum.
Açıyorum.
Dayı.
Açtım.
Oo.
Söyle Ronaldo.
Hmm. <laughs>
Elmira gel sen buraya.
Müzik yapacaklar arabada. Sen dur şimdi.
Evet dur, onların şeyi bitmedi.
On, onların enerji bitmedi Volkan'ım. Yarın kar geliyormuş arkadaşlar.
Yok be, kim diyor, yağmur var ya.
Babam dedi vallahi.
Yalan söylemiş.
Bak. <laughs> Baba yanlış, baba yanlış görmüş. Yarın kar gelmiyor. Yarın yağmur varmış. Volkan sen ne diyorsun bu işe kardeşim?
Kar da yağar, yağmur da yağar, Allah'ın işi.
Bak kar yağarsa sana geliyorum çekimlere, tamam mı? Hatırlıyor musun bir ka- kar yağmıştı, nasıl çekim yapmıştık? <laughs>
Karı gördüm.
Kar karı. <laughs>
Karı karı ne?
Kar karı diye güzel çekim yapmıştık. Yine geleceğim. Yine sizde çekim yapacağım bak, unutmayın.
Heh.
Vallahi babamın dedikleri tuttu. Bak gel.
Yağmur yağıyor kızım, hangi karı görüyorsun?
O...
Hayır be, ne yağmur?
<laughs> Oğlum bak yağmurla kar yağıyor bak.
Ya şu an iki tane karı görüyorum.
Ha.
<laughs>
<coughs> Şu hareketi kes Volkan, görmek istiyorum. Hareketi görmek istiyorum. Hareketi görmek istiyorum.
Bundan sonra Alaz'a ver açacağım. Sü. <laughs> Bagaja saklandı görmesin diye.
<laughs> Çocuğumla uğraşma. Zaten çok duygusal. Çok dur, dur. <laughs> Canım eğleniyoruz. Lütfen. Eğleniyoruz arkadaşlar. Eğleniyoruz. Elmoş. Kız yağmur başladı. Vallahi yağmur başladı. Yoo. Hollalla. Işıkların da güzelliğine bakın kız. Oğlum baksana.
Kuş hangi ışıklar kuş?
Gel gel buraya bak bak. Bak bak. Pampalarım benim.
Aa evet, şey yarışma gel.
Ay burada ne güzel resim olur, gelin.
Şu.
Hayır böyle, böyle yapamam.
Ha, rüzgarın üstüne düşeceksin değil mi?
Ha.
Hayır öyle yapmıyor.
Ha.
Boya yapıyor.
Böyle koşturuyor.
Hayır, hayır.
Koşturuyor böyle bak bak.
Hayır bak böyle.
Bak şimdi ben koşamıyorum.
Ha.
İşte ben koşamıyorum anladın mı?
<laughs>
Böyle yapıyor. Elini böyle yapıyor.
Burada yap.
Ha.
Ondan sonra hopluyor.
Alaz burada yap.
Dönerken de sü yapıyor böyle.
Alaz burada yap.
Biliyorum, biliyormuş. Bak görüyor musun?
Şimdi ben koşturamıyorum yoksa yaparım.
İzliyor izliyor hayranı. Manyak hayranı.
O zaman neden şey yapıyor?
Yakında Galatasaraylı olur oğlum.
Ama tabii şimdi Galatasaray formasını yapman lazım onu.
<laughs> Ro- Ronaldo için Allah Galatasaraylı olur yakında.
Yapıyor.
Ronaldo Galatasaray'a gelirse artık Galatasaray formasını yapman lazım onu.
Olur mu?
Olur mu?
Dayı istiyorsan topları ben geleyim Galatasaray'a sizi yeneyim.
Bak.
Tamam olur. Neden olmasın? Yenersin. Ben yenemezsin demiyorum ki.
Yerim.
Galatasaraylı ol. Söz sana forma alacağım.
Bak Galatasaray'da ol, ben sana Ronaldo forması alacağım.
Duydun mu?
Bak Ronaldo Galatasaray'a geliyormuş oğlum.
Olur mu acaba?
İyi düşün.
Abi bir de arkasında yedi numara Ronaldo yazdıracağım. Ronaldo Alaz yazdıracağım altına böyle.
Vay.
Söz. Galatasaraylı ol.
<laughs>
Seyret şimdi. Bak. Gal bu, bu Galatasaray'ın stadı.
Ha, gördün mü?
Bu, burada Real Madrid oynuyor Galatasaray. Bak şimdi ne yapacak? Gidecek taraftarı e, eş gidecek. Taraftarı böyle yapacak. Bu Galatasaray'ın taraftarı bak şimdi.
Nereye git?
Seyret.
Bu evde Galatasaray formaları var, gördün mü?
Bak nasıl yapıyor?
<laughs>
Nasıl?
Alkışlıyor.
Aslında Ronaldo Beşiktaşlı.
Ya bırak ne Beşiktaşlısı, yemişim Beşiktaş'ını. Galatasaray diyorum sana.
Hayır.
Evet oğlunun adı Aslan'mış.
Ne?
Evet.
Google'a soralım mı anneciğim? Bak Google amca bize doğruyu söyler.
Ver ver anne, ben bir soracağım.
Bir Google.
Ver.
<laughs>
Ver.
Taraftar diyor, mükemmel bir taraftar diyor. Bir gün orada oynamak isterim diyor.
They are huge. So it's nice. It's always nice. Play there. I will never play against
Ama ama
Bir gün ben de şu İngilizceyi öğreneceğim.
Bak duydun mu ne diyor?
ama ama
Very nice, very nice.
Duydun mu ne dedi?
ama ama
Allah Allah. Yemişim Messi. Hadi Allah uyku saati. Hadi Messi'ler, Ronaldo'lar. Hadi ya da yalla goodbye. Hadi haydi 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 haydi. Bakayım nasıl yapıyorum, bir daha yap bakayım. Hadi. Oy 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 oy.
Forma yakışmış ama Galatasaray forması.
Bende de Galatasaray'ın gerçek forması var
Emir'in arkasında yazıyor.
Alalay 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 lay.
Benim gerçeğim var.
Deloloy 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 loy.
Sen ne yapıyorsun?
Deloloy.
Ha ha benim evde iki tane gerçek.
<laughs> Enerji patlaması. Deloloy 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 loy.
Keşke onu da ben yazacağım.
A, e, ama
Deloloy deloloy deloloy.
şu an a, a,
<laughs>
Bak şimdi ben, ben bu sene gideceğim, Emir'e
adı ya.
Nasıl olsa kimse yok, sıkıntı yok Zelo.
yazacağım. Sen Galatasaraylı olduğun için sana da alırım bir tane.
Deloloy deloloy deloloy.
Ama olmaz diyor. Ben Emir'e yazacağım.
Ama bak yağmurlu havada da dolaşmak ne kadar güzel bir şey.
Emir'e ben yazdıracağım.
Moral ya insana.
Dokuz yazdıracağım.
Vallahi moral depo, depolu, depolu, depoluyorsunuz arkadaşlar.
Ben bilmem.
Çıkartamadım.
Ben Fenerbahçe forması almam. Ben Galatasaray forması alacağım.
Yorgunluktan artık kelimeler çıkmıyor herhalde.
Konuşamıyorum. Konuşamıyorum, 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 anlatamıyorum.
Oo ölme eşeğim ölme.
Oğlum bak kurban olduğum çocuğum. Saçımın fönü gidiyor bak. Hava çok kötü. Deloloy, deloloy, delololoy.
Ya anne!
He annem.
Dedim ona ya, ben bu sene dedim Elmire'ye Galatasaray forması yaptıracağım.
Delaloy delaloy.
Galatasaraylı olursa ona da yaptırırım bir tane Galatasaray forması. Ha.
Ne? Arkasında ne yazıyor?
Alaz yazdıracağım arkasına, ne yazdıracağım?
Hatta doğacak Alaz bile yazdırabilirsin.
İsmini yazdıracağım, bir de yaşını yazdıracağım altına. Soracağım sana hangi numarayı istiyorsun diye. on numara da yazdırırım.
Oo, Galatasaray'ı alıyoruz alacı bak.
Ama Galatasaray forması.
Ama ama yaşın daha iyi olur.
Tamam, yaşın da olur.
Yaşın daha iyi olur.
Yalnız ben ışıklara bittim ya. Şu ışıklara bakın ya. Ha halacığım.
iPhone'unu çıkar. Bir sistem varmış galiba, onu göstereyim sana. Bilmiyorum şey doluyor mu?
Aha.
Nerede? Burada mı? Dur.
Oyun